Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kurabiye yapıyorum. Bir yumurtamı kırdım. Böyle bir çay bardağı tam dolu olmayacak şekilde sıvı yağ. Böyle normal bir su bardağıyla pudra şekeri. Arkadaşlar bir de vanilya koydum. Bunları yoğuracağım. Daha sonra bir de kakaomuzu da koyalım. Unutmayın. Bir kakaolu bir kurabiye olacak. Arkadaşlar kakaomu iki iki buçuk yemek böyle normal yemek kaşığımla ekliyorum. Bunları böyle güzelce harmanlayacağım. Böyle olmuyor arkadaşlar. Direkt elimle giriyorum. Ellerimi çok güzel bir şekilde yıkadım. Zaten mutfağımı bakın toparladım güzelce tezgahımı. Şu şekilde iyice bir yoğuralım. Ellerimizi iyice dezenfekte etmeliyiz. Bu şekilde yoğuruyoruz. Bakın. Yoğurduktan sonra biraz un. Bir tane de hamur kabartma tozumuzu ekleyelim. Arkadaşlar bir su bardağı, bir su bardağı şimdi ben unumu ekledim. Böyle yoğuruyorum arkadaşlar. Yoğurduktan sonra tabi böyle birazcık şey görünüyor. Tabi kakaolu daha güzel kıvam alacak. Bir su bardağı daha burada unum var. Onu da ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben diğer su bardağımı ekledim. Bakın şu beyaz olan da hamur kabartma tozu. Onu da koyduk. Şimdi güzel bir kıvam aldırana kadar yoğuralım. Arkadaşlar kıvamlı bir hamur yaptım. Tezgahımı aldım. Şimdi böyle şekil veriyorum. Oklavayla da açabilirsiniz. Bu şekilde. Elim biraz kakaolu, kusura bakmayın. Böyle şekil veriyoruz. İstediğimiz kurabiye kalıplarıyla şeklimizi verebiliriz. Görüyorsunuz, bu şekilde kakaolu kurabiyeleri hazırlıyoruz. Fırına vereceğiz. Burada da böyle. Şöyle yuvarlıyorum tezgahımı arkadaşlar. Çok iyi dezenfekte ediyorum. Sonra işimi yapıyorum ben. Yıkarım, silerim iyice. O şekilde. Ellerim biraz kakaolu. Şöyle açıyorum. Şekil vereceğim. Evet. Evet. Bu kadar yeter.
Bu şekilde değişik değişik böyle yıldızlım var. İstediğim şekli verebileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar minik bir misafirim var. Oğlum da yapmak istedi. Oğlum hangi kalıbı kullanacaksın?
Ee, çiçek.
Bak bunu sen istedin diye yapıyoruz değil mi kakaolu?
Evet.
Kurabiyeyi çok seviyor. Birazcık daha inceltmene gerek yoktu. Azıcık kalın bırakmalıydın. Olacak olacak. Evet, bir tane daha yap.
Aa, kıydı.
Bir daha yapalım. Çok inceltmeyeceğiz oğlum.
Tamam.
Bakalım bu defa yapabiliyor musun oğlum? Ya hayır, birkaç tane daha yapalım.
Tamam.
Şuralara da yap.
Bir de şuraya yapsın.
Tamam, bir tane de yıldızlı yap. Çok istedin yapmak. Evet, oraya da yapabilirsin. Tamam, çıkarmana yardımcı olayım.
Bitti.
Şöyle yavaş yavaş dokunarak. Evet, hafif hafif. Önce bunu alalım. Çok güzel yaptın, eline sağlık. Bunu alayım ben.
Sıfır.
Evet, tepsimize koyalım. Yıldızını da alalım. Evet oğlum, çok güzel gidiyorsun. Şunu da, onu bırak, buna geç. Bunları da yap, ben çıkartayım. Ben de devam edeyim diğer tarafta. Evet arkadaşlar, bugün oğlumla beraber yaptık. Ellerine sağlık oğlum. Bunu şimdi fırına verelim. Arkadaşlar kakaolu kurabiyelerimiz bunlar fırına gidecek. Fırında olan kurabiyelerim de şu anda pişiyor. Şöyle yakından bir bakalım. Çok güzel görünüyorlar. Diğerlerini de atalım. Mutlaka tarifi belirt. Bunlar da fırına gidiyor. Oğlumla beraber yaptık. Herkese afiyet olsun.